Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Aa, burası vardı değil mi? Ha, yok. Hemen bakalım, ordumuz mükemmel. Klan kalesinde bir tane balon var. Çok atmışlar ya. Anlatamam böyle. Bu kadar çok atamazsınız. altmış beş. Neden? Hadi bir şey çek. Güzel bir şey çek ya. kırk üç kırk dört ne ya? Hadi hadi hadi. otuz yedi altmış bir mi? Verme. Verme hocam. Verme. yüzde yüz kırk sekiz. Bak. Bunda anlaşamayız çünkü köy güçlü. Yeter yeter ya. Bıh tıh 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 ya. Para da çok diyor. Ben bir çıkayım. Diğer kendi inşaatçıları hemen hemen hızlıca hemen. Nerede? Başka yok herhalde. Şunları da ben kendim koydum. Desen yaptım. Dön, dön, dön. Şuraya da bir desen yapayım bari. Hatta bunu buraya getir. Dört kişisine de meşale koy. Güzel güzel. Mezarlık gibi oldu ya. Ya kaldırın yavrum şunu. Başka neresi kalmış bakalım şöyle küçültüp. Nice. Burada ne varmış? Bakalım. Uf ne? Daha hiçbir şey yok mu? Ödüller. Ha, iki yüz elli bin, iksir mi? Maşallah sağ ol. Çıkın oradan, çık çık çık. Tamam. Onun başına da şey koyalım. Mükemmel oldu lan. Mezar gibi oldu ama olsun. Hemen saldırıyı bulalım. Saldırı güzel. Ama bizim yerimiz varmış. Hemen gidelim. Ne bassak ne bassak. Bassak da kötü bir kelime oldu ama olsun. Okçu kulesi. Top. Bir tane fazla şey isteyen bir şey yok mu ya? yirmi bine hava bombası bekle. Şu o iki seviyeymiş. Nice. altı dakika tamam. Videonun sonuna doğru geliriz, oraya bakarız. Aha dur. Savaşı bitir. Ya ben de her şeyi unutuyorum. Laboratuvarda basacak bir şey yok. Maşallah. Laboratuvarda basılmıyor. Şu kışlar yedi yedi yedi. Hayır hayır hayır. Heh, tamam. Şimdi ne basabiliriz? İksir toplayıcılara basabiliriz. Videonun sonuna doğru. Ben ne bastım? Ay ben bunları basmışım. Bu bir tanesiyle de iksir toplayıcısı basarım ben.
Ya da altın madeni. Neden? Arkadaşlar bu arada Clash of Clans'a güncelleme geldi derken mükemmel bir köy ama alamam. Göstereyim. Birlikler. Şuradan girelim. Birlikler artık şey istemiyor. Ne? Aa, iksir istemiyor. Gördüğünüz üzere. Hem de ne kadar yer kapladığı gösteriyor. Mesela balon beş, büyücü dörtmüş. Dev de beşmiş. Çok gereksiz. Yıldırım birmiş mesela. Hemen kaydet diyelim. İyi diyelim. Bak bu şurada da rastgele bir ordu yaptım. Hemen şunu yapalım. on beş on beş. Neden böyle bir şey yaptım? Sonra. Tamam. Hemen girelim bir tane savaşa. Allah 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 Allah. Yer bulmak çok sıkıntı ya. Üf, sinir oldum bak. Bugün diğer köyde bayağı kupa kasalım. Bu köyde de kasamayız bayağı ama olsun. Tamam, güzel. Tak tak tak. İki tane. Şuraya bir tane balon kaç seviyeli kötüymüş. Da da da. Dın, dın. Siz onları aldınız mı? Halledin hadi. Hadi helal olsun. Tamam. Nice ki. Hadi hadi alın onu da. Ay balon. Hadi balonlar. Yapabiliriz. Köşelerde var mıymış? Yapma be. Hadi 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 balonlar. İndirin onu. Helal. Tamam. Üçledik. Büyük ihtimal evet. Of B B'ye bakın. Aga be. Ben tek mi kaldım? Ah kıyamam. Kır duvarları, kır kır kır. Dal dal dal. Siz de duvarları kıracaksınız var ya. Tek işiniz o cidden. Hadi helal. Tamam tamam tamam. Sen bir tane daha mı duvar kıracaksın? Oğlum duvar kırıcı mıyız biz de? Düzgünce vurun işte. Sen o duvarı da kır. Oğlum bu cıvıttı la. Bu sadece duvar kırmaya oynuyor herhalde. Evet. Uf tamam da. Oh neredeyse fullledik yere. Mis, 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 mis. Ben bu iksirlerle ne yapabilirim Allah aşkına ya. Ben B B atlayacağım. Çünkü iksirleri harcayacak bir yer yok. Ama fullesek mi? Ben fullerim öyle atlarım ya. Fullleyip atlamak daha iyi gibi geldi bana. Neden öyle hissettim. Hadi yavrum. İki köşeye de alın. Heh, tamam. Hadi V S. Hadi kim daha hızlı? Hadi bakalım. Alttakiler daha önce gelecek.
Evet. Bakıyoruz. Şurada bir barba olacak iki tane. Şunu kıracaklar şimdi. Hadi yavrum. Hadi. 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 Ben de neden hizmetimi bekliyorsam ama daha fazla kupa alıyorsun. Kupa için beklenir. Bak on yedi kupa alıyorsun. Fatih. Benim ismim Fatih değil lan. Ama olsun. Ateş savaşçısı diyeceğiz. Tamam. Klan kasını doldurduğumuza göre mükemmel bir şekilde iki dakikası kalmış bak. Bir saldırı yaptık direkt iki dakika kalmış. Ha, inşaatçılar meşgul. Hemen diğer köye run. Dın dın. Evet bakalım burada. Dürbüne bak bak bak. Ayıpsın. Hemen burada da iki para kasalım. Bir tane savaşı yapmışım. Ne zaman yaptım acaba ya? Allah'ın işine bak. Okçular full okçu. Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı. Hadi alın onları. Hadi hadi yavrum çökün hepsini. Tesla'ya Tesla. Hayır orada Tesla çıkması bizim için çok kötü bir şey oldu. Hepsi de gitti. Tesla öldün mü? Tesla, Tesla onlara mı sıkıyorsun? Tesla yeter be. Tesla gömdü bizimkileri. Tesla çok deli gömdü. Hadi içeri gitmeyin, dışarı gidin. Lütfen çift top nereye kadar çıkıyorsun ya? Çift top sıkma. Çift top lütfen. Çift top. Ne yaptın? Ee, tın tın tırı tın tın tın. Nane yedik galiba. Yes, zafer. Zafer. Adam yüzde yirmi üç yapmış. Az yapmış. Bir elli sekiz. Maşallah bize. Böyle devam. Hadi böyle devam. Aha, evet. Köşelerde başka neler var? Bak. Şimdi. Tık tık tık. Tık tık tık. Tık tık tık. Tık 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 tık. Biraz fazla koydum şuraya. Nedense ben o... Mayın çıktı, mayın çıktı. Uf, ben buraya atacaktım bir tane. Yanlışlıkla hepsine bastım mı? Kötü oldu bak bu. Çok kötü bir şey oldu. Top hepsini görmesi çok kötü. Top, top sıkma. Top yavaş top. Top iki atıyor. Hadi. Hepsiniz B B. Hepiniz B B. Hadi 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 iki iki kişisiniz. Hadi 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 vur. Helal be. Helal be. Adamsın be. Adamsın. Helalsin. Kral ya, kral ya. O son okçunun son mermisi var ya. Bu adamları bayılttı. Yo, bayıltmamış aslında. Aa, daha galibiyet bonusu var. Ama bize gerek yok kardeş. Sağ ol. iki yüz inşaatçı binası yok. Yüzde E. Dur. Of.
üçe basılıyor. Ama o kadar basmayacağım. yüz elliye gizli hesap. Bas. Ben şimdi bu iksirleri ne yapacağım? Ne edeceğim? Şu gizli testi iptal dedim. yüz elli. Oğlum yapma ya. Yanlışlıkla oldu ama ya. Uf. Sorun yaptık kendimize. Bak. Gıcık oldum. Ta şuralara koş. Tamam. Sen de çok aydınlık veriyorum var ya. Seni hava mı yapsam kara mı yapsam? Hava kara, hava kara, hava kara. Kara olsun. Hemen düzen yapalım ya. Biz neden düzen yapmıyoruz ki? Hepsini kaldır. Buna da düzen yapılmaz ki ya. Bir gidelim diğer köye bakalım. Pompa olmuş pompa. Pompakeler olmuş pompake. beş beş. Bum be. Çok bum be olmadı ya. Bu iksirler harcanmıyor arkadaşlar. İksirler ne yapılıyor? Duvar basılıyor. Ama ben duvar da basamıyorum. Duvarlarım da bitti. İşte dekorasyon alabiliyorduk. Dekorasyonlar da bitti. Bak dört tane aldım, dört tane aldım. Bir tane aldım, dört tane aldım. Bunları da aldım. Aa, ben bunları koymamış mıyım? Nokta bayrağı. Anam burada. Siz burada ne yapıyorsunuz kardeşlerim? Gelin siz şuraya. Hayır. Galiba gitti. Galiba bunu bir tık öne taşımamız lazım. Neyime oyunda da nasıl bir sanat yapıyorsam. Ya hayır ya. Bunları şuraya yapacağım ben. Hemen. Hemen yapalım. Evet şöyle şuraya. Hemen şunu da getir. Neden hepsini taşıyamıyoruz ki yani? Çok saçma. Evet şöyle. Sarı çiçeği de sarımsak çiçeği. Şunu da şuraya. Hop. Şuraya. Nokta bayraklarını falan ayarlayalım, meşaleleri. Gören de var ya hayran olacak. Ay yanlışlıkla yanlış yere bastım. Yanlışlık oldu hocam. Ufak bir yanlışlık oldu. Ufak bir yanlışlık oldu. Evet. Yes. I am pro pro. Pro. Beyaz bayrak da orada kalmış. Arkadaşlar bu arada beyaz bayrak barışı ifade ediyor. Du galiba. Ya oğlum çok sıkıntısını sizi koymak çok sıkıntı. Ya bak. Heh, koydum ya. Bence beyaz bayrak da bu yer değiştirsin.
Evet. Tamam. İyidir şu an. İyi midir? Bayağı iyidir. Bakalım diğer köye de. İptal edip duvarda basasım var ama yok, kalsın. Arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.